Herkese merhaba. Yoga Dünyası YouTube kanalına hoş geldin. Bugün sizlere zihin bağışıklık sistemi hakkında bilgiler veriyor olacağım. Zihin bağışıklık sistemi ile fiziksel dünyadaki bedenimizin bağışıklık sistemi arasında doğrudan bir ilişki vardır. Zihnimiz düşüncelerden oluşur. Düşünceler ise maddi dünyada tezahür ederler. Düşüncelerimiz maddi dünyada tezahür ediyorsa ağzımızdan çıkanlara biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor demektir. Düşüncelerimizi kontrol etmek için ya da düşüncelerimizi gözlemlemek için pranayama nefes teknikleri uygularız. Nefes teknikleri zihnimizde boş bir alan açarak zihnimizi gözlemlememize ve düşünceleri programlamamıza yarar. Pranayama nefes tekniklerinin yanında yoga ve meditasyon çalışmalarıyla bunu destekleyebiliriz. Kendinize iyi bakın, pratikte kalın. Namaste.